Yabancıya güvenemediniz ve yola yürüyerek devam ettiniz. Haftalarca İtalya'ya ulaşmak umuduyla yürüdünüz. Ancak yollar gittikçe daha da ıssızlaştı ve yiyecek sıkıntısı çekmeye başladınız. Artık çaresizce birileriyle karşılaşmayı beklerken yolun kenarında üstü başı dağınık orta yaşlarda bir adam gördünüz. Hemen yanına gidip nerede olduğunuz hakkında sorular sordunuz. Adamın verdiği cevaplar birbiriyle çelişiyor, adeta kafanızı daha da karıştırıyordu. En sonunda adam size yol göstermeye ikna oldu. Yürümeye devam ederken adama kim olduğunu, burada ne yaptığını sordunuz. Aldığınız cevap sizi şaşırttı. Çünkü adam kim olduğunu bilmediğini, henüz bu konuda kesin bilgilere ulaşamadığını belirtti. Yolculuğa çıkma amacı da evrende kesinliğinden emin olunabilecek bir bilgi olup olmadığını bulmakmış. Anais yavaşça kulağına yaklaşarak bu adam aklını kaçırmış, uzaklaşalım bundan dedi. Sanırım bunları söylerken pek de fısıldamıyordu. Adam Anais'in sözlerini duyunca büyük bir kahkaha attı. Doğru, belki de aklımı kaçırmışımdır. Peki ya aklını kaçıranın benim değil de senin olmadığını bana ispatlayabilir misin? Dedi. Bu duydukların seni keyiflendirdi. Anais'in Ogre'den gelen bilgilere körü körüne bağlanması artık sinirlerini bozuyordu. Anais ile adam uzun süre tartıştıktan sonra adam bıkkınlık ama aynı zamanda da bir şey bulmanın sevinciyle Anais'e şu sözleri söyledi. Dostum, seninle uzlaşmak çok zor. Aklını körü körüne bağladığın bilgilere başkalarını ikna etmeye çalışmak yerine bilgilerin doğruluğunu sorgulamak için kullanmalısın. Ama sana teşekkür ederim. Bu cahilliğin bana düşünmenin önemini fark ettirdi. Duyumsadığım her şeyden kuşku duyabilirim. Ancak son noktada kuşkudan, kuşku duymakta olan kendimden ve tüm süreç boyunca gerçekleştirdiğim düşünme eyleminden asla kuşku duymayacağım. Yani düşünüyorum, o halde varım. Bu sözleri duyan Anais, haftalardır yolda olmanın da getirdiği öfkeyle deliye döndü ve adama saldırdı. Anais'i durdurmak için araya girdiğinde Anais'in gözü kimseyi görmüyordu. Kılıcını adama doğru sallarken senin araya girmenle kılıç sana saplandı. Yolculuktan yorgun düşen vücudun bu darbe karşısında direnç gösteremedi ve hayata gözlerini yumdun.